Tamam, geçebiliriz tabii. Milden de işte zaten hani su altıcılığın
Çok fazla elimizde veri bilgi yok. MİLDEN nedir? Niye yürütüyoruz ve ne olmasını bekliyoruz? Bu üç temel soruyu soracağım.
tabii ki MİLDEN nedir? MİLDEN adından da belli olduğu gibi artık yerli milli denizaltı. Nasıl Kaan ortaya çıktı uçak olarak, MİLDEN de bunun denizaltı olarak ortaya çıkacağı haldir. Birbirinden çok farklı şeyler ama hani tamamen milli yapılmaya çalışan veya çok büyük yerlilik oranıyla yapılmaya çalışılan stratejik bir üründür. İlk resmi verilerde e, arkadaşlara en baştan onu söyleyeyim de sorulara yazmasınlar. V L S olacak diye gözükmüyor. Fakat V L S olacak diye gözükmemesi denizaltı füze atamayacak anlamına gelmiyor. Az önce senin de gösterdiğin sap harpunlar gibi bizim sap atmacalarımız gelmeye başlayacak. Ve bu sap atmacaların da genelde görebildiğim kadarıyla menzili iyice böyle üç yüz kilometrelere falan dayanacak. Yani ilk anda çok yakın bir gelecekte bizim üç yüz kilometre menzilli seyir füzelerimiz olmaya başlayacak. Denizaltılardan atılabilir. Ki bu da oldukça iyi ve yeterli bir şey. Çünkü denizaltıda siz sadece ama işte bilmem nereye yetmiyor gibi bir cümle kuramazsınız. Adriyatik'te ise bu denizaltı veya Mora Yarımadası'nın öteki tarafındaysa siz bunun nerede olduğunu bilemediğiniz için nereden atacağını da ölçüp böyle çemberler çizmek gibi bir gaflette bulunamaz. Denizaltının iyi tarafı budur. Belki Yunan kıyısına iyice daha da yaklaşacak e, kuzey tarafından. Orada bir şeyler bırakacak gibi pek çok farklı alternatif oluşabilir. İlla öyle bir şey olacak diye söylemiyorum.
Sınırsız sayıda neredeyse senaryo var.
Tabii sınırsız sayıda senaryo var. Çünkü suyun altında yakalanmayacağı yerden atacağı için yakalanmayacağı yerler kadar var. Bu da size çok büyük bir yeterlilik verecektir. Hani gezgin atabilirse ki ileride planlardan biri bu, resmi olarak açıklanmış planlardan biri bu. Artık o zaman zaten siz başka bir boyuta geçmiş oluyorsunuz. Yani dikine atamamanın zararını bir yerlerden çıkarabiliyorsunuz. Ruslarda da gördük ki hani kötüleme anlamında söylüyorum, bu sefer de olumlu bir şey anlamında söyleyeyim. Denizaltı yük kamyonu gibi çıkartıyorlar, füze atıyorlar, tekrar geri dönüyor, füze yükleniyor, tekrar çıkıyor, füze atıyor. Yani ya bunu yaparken işte torpidoları sayısı azalıyor, sadece çok az sayıda torpido alabiliyor. Zaten görevin senin füze atmak olduğunda etrafta gemi aramıyorsun. Yani fırsat hedefi olacak kadar da üç dört tane torpidon vardır tabii ki geminin üzerinde ama ana derdin senin füze atmak oluyor. O yüzden dolayı da hani görev gereği de senin cephaneliğinin yerleşimi farklı oluyor. Yani üzerine siz on iki tane füze koyabildiğiniz zaman bunun hani yeterli etkiyi yaratırsınız. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani V L S yok diye çok fazla da üzülmesinler.
Evet, genel olarak Milden'den beklentilerinizi.
Resmi olarak açıklanan Evet ha, devam edelim tekrar. Resmi olarak açıklanan iki bin sekiz yüz otuz ton ile iki bin sekiz yüz elli ton arasında olacağı belirtildi ki bu çok büyük bir denizaltı demek. Çok daha uzun suyun altında kalabiliyor demek. Denizaltı büyüyüp de tek pervaneli yapacağımız için ilk defa böyle bir şey deniyoruz. X rudder deniyoruz. X rudder tabir ettiğimiz bizim denizaltılarımızda artı şeklinde durur. Buna karşılık bunda X şeklinde duracak. Daha böyle bilgisayar destekli bir suyun içinde hareket etmesini sağlayacak. Genel olarak yeni kabul e, bu X tabir edilen şeyin top su altındaki zemine oturduğu zaman daha iyi bir performans gösterdiği söyleniyor.
Hiç su altında oturtmadığım için denizaltıyı, denizaltıcılar da bunu asla söylemiyorlar. Çok ketumlar o konuda. Size bir şey veremiyorum bu konuda. Veri veremiyorum. Devam edeyim. Şu ana dek resmi olarak açıklanmadı ama ben hani daha büyük sonar tüplerinde olmasını isterim İsrail denizaltılarındaki gibi. Ama bu resmi olarak açıklanmadı. Ama artık bunu yapabilecek kapasitemiz ve becerimiz var. Yani yarın öbür gün bir anda altı yüz ellilik iki tane de denizaltı işte torpido tüpü görürsek hani bilin ki bu da kötü bir haber değil. Aksine daha büyük füze deniyoruz veya farklı bir şey deniyoruz anlamına gelir. Ee, bence ilk çıkacak en azından ilk dört denizaltı için bu şekilde bir V L S sistemi olmayan bir beklentim var diye cümleye gireyim Milden'le ilgili olarak. Ve Reis sınıfının son denizaltısı indiğinde zaten resmi olarak açıklanacaktır. İşte şunlar yerli, şunlar yerli, şunlar şey diye. O zaman tekrar üzerine detaylı konuşabiliriz. O zaman çünkü göreceğiz ki sonar suitleri yerli, torpidolar yerli. Atıyorum kafadan. Havadan bağımsız sistemi ne olacağına göre şu su yerli, bu su yabancı gibi şeyler de netleşmeye başlar. Buna göre biz de bir şey buluruz. Verileri inceleme imkanı buluruz diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi yani hani Milden Reis sınıfından daha da büyük olacak. Dünyadaki gidiş de şu anda ülkelerin daha büyük havadan bağımsız denizaltıları yapma yönünde gidiyor. Onu söyleyeyim.
Benim tahminim şu şekilde olabilir ilerleyen zamanlarda. Envanterimizdeki Gür ve Preveze'nin yavaş yavaş envanterden çıkma zamanı geldiği zaman, daha ilerleyen takvimlerde yani, bunların bir kısmının Milden daha ağır ve büyük, bir kısmında S T M beş yüz gibi denizaltılarla desteklenebileceğini tahmin edebiliriz sanırım. Böyle bir şey çok mu spekülatif olur?
Evet, e, teorik olarak mümkün ama benim beklentim her zaman için S T M beş yüzün bu yürüyen ailenin dışında bir üye olacağı yönünde. Yani bu yürüyen aile dediğin gibi işte prevezeler çıkacağı zaman evet Mildenler devreye girmeye başlar mı? Başlar, çok mantıklı. Ama ben S T M beş yüzün her zaman için böyle bir dört sekiz denizaltılık farklı bir aile grubu olarak ilerleyeceğini düşünüyorum. Çünkü görev prensibi de farklı olacak. Şimdi hani S T M beş yüze yaptırdığın işi şey yaptıramayacaksın. Milden sınıfı veya işte çok kıyıda olacağı için Reis sınıfı Gür sınıfına yaptıramayacaksın. Buna karşılık da Reis sınıfı Gür sınıfının açık denizde yaptığı işleri de S T M beş yüze yaptıramayacağın için hani onun böyle bir dört ila sekiz, onu artık tahmin etmekte çok zorlanıyorum. Denizaltı grubunun farklı bir aile olarak böyle hani ilerleyip işte bu değişeceği zaman bunu yapıyoruz, bu değişeceği zaman bunu yapıyoruzun ötesine geçip o aşağıda bambaşka bir şey olarak ilerleyeceğini düşünüyorum. Yani Fırkateyn korvet.
Yani şundan dolayı diyorum. Mevcut şimdi reis sınıfı büyük, Milden daha da büyük olacak. Bunun bir de idame tarafı var. Deniz kuvvetlerinin zaten bütçe sıkıntısı çok yüksek, e, o konuda, idame anlamında. Çünkü kara kuvvetleri falan deniz kuvvetlerine bütçe bırakmıyor büyüklükten dolayı. Baktığımız zaman tekrardan on iki on üç adetlik bir denizaltı filosu, bunların hepsinin Milden ve reis sınıfı gibi böyle iki bin ton ve üzeri neredeyse ailenin oluşturması bayağı bir bütçeyi yıpratabilir diye düşünüyorum. O yüzden sordum size.
Ya doğru ama kullanmaya başladın mı da stratejik kıymeti çok oluyor. Yani evet doğru, bütçeyi maalesef diyecek bir şeyim yok ama yani mutlaka biz şey yapacağız.
Diyorsun.
Hatta bence ulaşılabilir hedef olarak Milden'den önce bir iki ya da daha fazla adetli dört adete bile çıkabilir. E, S T M beş yüzü de görebiliriz.